Şu an neredeyiz arkadaşlar? Akalan'dayız. Köylümüz Yüksel Koç'un oğlu Turgut Koç'un düğünündeyiz. Yemeği var. Biraz sonra gelin almaya gidecekler. Ondan sonra da akşam balo var. Unut, paylaştık biz bunu. Köyün WhatsApp grubunda paylaştık. Unutan falan varsa buyursun gelsin. Düğün başladı.
Değil mi?
Ha, çekimdeyim şu anda.
Evet, canlı yayın mı?
Canlı değil, YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim.
Bütün köylerimizi buyursun gelsin, düğünümüzü bekliyoruz.
Unutan falan varsa bir daha paylaşacağım ki.
Aynen öyle. Bugün gece balomuz vardır.
Heh, evet.
Sağ olsun Mustafa abim kırmadı bizi, katıldı düğüne. Şereflendirdi.
Evet. Köyde düğün çekip geldik inşallah.
Buyurun gelin. Allah razı olsun.
Heh.
Buyurun gelin.
Teşekkür ediyoruz. Unutan falan varsa gelsin arkadaşlar. Düğün başladı şu anda yemekte. Gelin almaya gidiyorlar biraz sonra. Akşam da burada balo var. Bütün misafirlerimize, köylülerimizi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Yüksel arkadaşımıza da hayırlı olsun diyelim. Gençlere de mutluluklar diliyoruz.